<laughs> Anneciğim. <laughs> Ne oldu? Ne oldu annem? <laughs> Merhaba kaplumbağa kardeş. Merhaba. Evet. Burnu anneciğim orası. Hayır ama. Sarıl bir daha göreyim ben.
Burada gözleri, burada bak.
Evet, gözleri. O da burnu.
Kaplumbağa benim.
Hadi görüşürüz de Ahmet. Hoşça kal de. Gidelim biz. Ama anneciğim pis öpme. Pis anneciğim öpme. Toz olabilir. Hadi. Hadi bir tanem gidelim gel. Hadi hoşça kal kaplumbağa kardeş. Hoşça kal.